Şöyle iki tip insandan bahsedeceğim. Bir öğrenci arkadaşım telefon açıyor, telefon açıyor. Diyor ki sipariş vermiş, yemek siparişi kaldı ki zaman kaybolmasın diye evden saklama kabı getirmiş. Saklama kabı. Bakın saklama kabında zaman kaybolmasın diye yemek getiriyor. Yemek siparişi söylemesi bir saat alacak, gelmesi ayrı bir saat, yedikten sonra derse geçmesi ayrı. Böyle bir şey istemiyor. Bu arkadaşım derecelik bir insan, yaptığı net 90 üstü, 85 üstü net. Bağırıyor kız. Sipariş vermiş, gelmemiş siparişi. Getirmeyin artık siparişimi diyor. İstemiyorum. Bu saatten sonra ben ders çalışacağım. Yemek mi yiyeceğim, ders mi çalışacağım? İptal ediyor, alıyor oradan bir çubuk kraker, yayıyor, yemiyor, dersine devam ediyor. Bu insanın gerçekten duruşu, bakın duruşu, dengesiz beslenmesi olayına girmeyin. Lütfen girmeyin. Çünkü bu yıl öyle bir yıl. Hani evlenmişsiniz, eşinizin durumu kötü, çok da iyi değil. Hani zor günler geçiriyorsunuz. Birbirinize şunu söylüyorsunuz. İlk günlerimiz böyle geçecek, ilk yılımız böyle geçecek. Ama mutluyuz. Birbirimize kavuştuk. Bu yıl böyle katlanacağız bu günlere. Bu zorlu günler geçecek. Şu an zorlanıyoruz. İyi günlerimiz elbet ileride gelecek. Ama bu yılımız bu birkaç yıl böyle geçecek dediğini düşünün, harika. Bu yıl böyle geçecek arkadaşlar. Yani bir simit bir ayran, bilmiyorum, bir küçük bir şey alıp atıştırabilirsiniz. Çünkü ölmeyeceksiniz. Evet, dinç de olmanız lazım. Anlatmak istediğim hassasiyeti, zaman hassasiyeti, bunu derece yapmak isteyen arkadaşlarım, disiplinli olan arkadaşlarım, bir şeyleri yapmak isteyen, yolunda olmak, koymak isteyen arkadaşlarım anlar. Diğeri de arkadaşlar, diğeri de 1,5 saat kıçı kırık bir dönerin arkasından kuyrukta bekliyor. Gitmiş siparişini vermiş. Zaten gittiği yol 15 dakikalık 20 dakikalık bir yol. Sonra bir döner siparişi veriyor. O kadar kalabalıktı ki hocam siparişimiz gelmedi. Bana ne ya? Umurumda değil arkadaşım. Umurumda değil. Ben bir garsonun bana yemek getirmesini bekleyebilecek kadar lükse sahip değilim. Olamam. Bir dönerdir ya. Yesem ne olur, yemesem ne olur arkadaşım? 1,5 saat bir kıçı kırık, lütfen bu ifademi nimeti olarak bir sıfatla belirttiğimi düşünmeyin. 1,5 saatlik bir yemektir. Yani bekleyemem ben 1,5 saat ya. Yaptığın net 30 net çünkü. 25 net, 40 net çünkü. Arkadaşlar bu kadar çok açığı olan bir insanın, 4 yılı lisede bomboş geçmiş olan ve yaz döneminde boşa geçirmiş olan bir insanın bugün 1,5 saat yemek kuyruğunda beklemesi benim zoruma gittiği için bunu söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir insan bugün 1,5 saat yemek siparişi bekleyemez. Beklememeli. Bu bir lüks. Bizim böyle bir lükse sahip olduğumuz söz konusu değil.
Lütfen zaman hassasiyeti olarak bu kadar belki hiddetli davranıyorum ama çünkü yani ben yapım gereği hani dayanamıyorum. İstemiyorum böyle bir durum, tavır ve davranışlarınızın sürekli tetikleyici bir şekilde bir şeyleri yoluna koymak, boş geçirmeme düşüncesiyle bu duygularımı yansıtıyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Kazanmak isteyen arkadaşlarım beni çok iyi bilir. Kazanmak istemeyen arkadaşlarımın kaybedecek zamanları çoktur. Kazanmak isteyenlerin kaybedecek zamanı asla yoktur. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen zamanınızı boş yere harcamayın. 3 ay sonra tekrar Ekim ayına dönmek ister misiniz desem inanılmaz derecede isteyeceksiniz. Ama kimse size getiremeyecek. Ama bugün Siyaret Hoca size Ekim ayını vermiş. O zaman kıymetini bilin. Allah'a emanet olun. Kazanacağınız maçı lütfen zora sokmayın. Görüşmek üzere. Başarılar arkadaşlar.